Gerçekten ülkemizin e, cennet köşelerinden bir tanesi. Doğu Ekspresi'ni kullandık buraya gelirken. Kış turizmi için e, kesinlikle herkesin gelmesi gereken, görmesi gereken yerler olarak düşünüyorum. Yöre halkının buradaki samimiyeti, sıcaklığı beni ayrıca etkiledi. E, gerçekten e, ülkemizin her köşesi ayrı bir cennet. Kış döneminde de buradaki cennetten herkesin faydalanmasını ve gelip buraları gezmesini, görmesini isterim.
Marmaris'ten geliyorum Çıldır Gölü'ne. Doğu Ekspresi ile geldim. Ve çok güzel e, kış turizmi için gelinmesi gereken bir yer. Gerçekten donun üstünde at e, keyfi mükemmel.
Aferin benim kızıma maşallah. Canavar canavar benim. Yaradana kurban sana.
Sen git abiye doğru koş bakalım.
Abiye doğru git.
Dikkat et düş.
Ee, Doğu Ekspres deneyimini yaşamak için geldik aslında. Uçakla geldik, trenle döneceğiz. Burada gelmişken Kars'ta işte merkezde birazcık işte yöresel lezzetlerden tattık. Biraz gezmeye çalışıyoruz. Bugün de Çıldır Gölü'ndeyiz. Burası çok keyifli. Değil mi? Kar görmeye geldik aslında, kar oynamaya.
Şey, e, Sunan'ın hindisi geldi. Biraz.